Narin cinayeti.
Narin Güran cinayetinde iki önemli gelişme var.
Bugün elimizde birçok bilgi var.
Aralarında anne, ağabey ve amcanın da bulunduğu sekiz zanlı tutuklandı. Şimdi Diyarbakır'a gidiyoruz.
Bugün elimizde birçok
Cinayetinde iki önemli
A Haber
bilgi var.
gelişme var.
muhabiri Yüksel Akalan cinayetin işlendiği köyde.
Narin'in soruşturmasına, cinayetine, hayattan
Ölüm.
Birazdan izleyeceğiniz video içerisinde Narin ve sözde ailesinin şu ana kadar ortaya çıkan tüm gerçeklerini öğreneceksiniz. Destekler için ve bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Profesyonel arama kurtarma ekipleri, jandarma, polis ve gönüllü olarak insanların aramaya katıldığı tam bin yedi yüz kişi Narin'in bedenini on sekiz gün sonra buldu. Birazdan bahsedeceğim konu bazılarınızın canını sıkabilir ama böyle bir durumda bırakın sıksın. Polis, jandarma ve kurtarma ekiplerinin savunması, köy halkı ve Narin'in aile fertleri bizi yanlış yere yönlendirdiler. Arama kurtarma esnasında köyün elektriklerini kestiler. Hatta köyde kargaşa olması için yangın bile çıkarttılar. Bunlar da yetmedi ve küçük baş örtülerini köyün etrafına koydular. Dolayısıyla bu yüzden Narin'in cansız bedenini bulmak çok zaman aldı derler. O zaman soruyorum. Bu soruyu tek benim sormadığımı, bu videoyu izleyenlerin de sesiyle, yüreğiyle sorduğumu biliyorum. Hanenin dört yüz kişi olduğu bir köyde jandarma, polis, profesyonel arama kurtarma ekipleriyle bin yedi yüz kişi on sekiz gün boyunca nasıl olur da bu denli yanlış yönlendirilebilir? Bu insanlar bu iş için eğitim alıp belli başlı testlerden geçip bu işe konulmadılar mı? Bu denli profesyonel insanları manipüle etmek, yanlış yönlendirmek bu kadar mı kolay? Ya her biri beceriksizdi ve Narin bu beceriksizlik sonucu çok geç bulundu ya da o çuval oraya sonradan konuldu.
Düşünsenize dört yüz nüfuslu bir köyde yirmi beş gündür siz bu cinayeti çözemeyeceksiniz. Bu inanmak mümkün değil buna.
Ancak tahmin edersiniz ki bu kısımda da şu soruyu sormak gerek. Köyün bu kadar telaşeli, kalabalık, diken üstünde olduğu böylesi bir dönemde nasıl olur da bu adam bu çuvalı oraya herkesin gözü önünde koyabilir? Bu videoyu izledikçe hikayenin nasıl daha derine gittiğine şahit olacaksınız. Mustafa Kılıç, Savaş Kurtbaba ve Ferit Demir ile tanışın. Bu üç kişiyi tebrik etmek lazım. Çünkü her biri doğru kurumlara belki de herkesin merak ettiği o üç soruyu sordu. Savaş Kurtbaba, burası bir köy. Maksimum giren araba sayısı günde on yoktur. Ki cinayet günü sadece yedi araba köye girip çıkmıştı. Neden hepsini olay günü incelemediniz? Dava sürecini çok daha hızlı ilerletebilirdik deyip sözde tecrübeli kişilere sitem etmiştir. Ferit Demir ise Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren'e köy içerisinde jandarmanın Kuştepe kamerası yedi yirmi dört her yeri görebiliyor. Neden bu kamera kayıtlarına Narin'in hayatını kaybettikten yirmi beş gün sonra bakıldı sorusunun tahmin edin cevabı ne oldu? Sen de biliyorsun ne olduğunu. Araştırıyoruz, inceliyoruz. Mustafa Kılıç ise Narin olayındaki çoğu iddiayı doğru tahmin eden ilk gazetecilerden. Mustafa Kılıç babanın röportajında şu yorumu getirir. Başta Nevzat'la derdimiz yok diyen aileyi görüyor musunuz? Nasıl da üstü kapalı bir şekilde Nevzat'a suç atmaya, zaten bizim az çok derdimiz var da gibi yorumlar yapmaya başladılar der. Peki ya tüm bunların anlamı ne demek? Adım adım gidelim. Ekranda Narin davasından şu anki olan tutukluları görebiliyorsunuz. Ve evet, doğru görüyorsunuz. Hepsi aile bireyleri. Narin'in yengesi ise on altı Eylül'de tutuklandı. Narin hayatını kaybettikten sonra neden telefonu değiştirdin dendiğinde kendini açıklayamaması, zaten değiştirecektim, denk geldi demesi akıllarda hala soru işareti bırakmıyorsa bir de şunu dinleyin. Yenge ve amca her ne kadar Narin hayatını kaybettiği zaman köyde değildik deseler de kamera kayıtlarından ahırın etrafında oldukları ortaya çıkar. Salim Güran'ın ise kayıtlar yanlıştır, ben orada değildim demesi yine aklınızda olsun. Narin'in annesi hakkındaki bu yeni iddia ise eğer doğruysa gerçekten yazıklar olsun. Yüksel Güran, Narin'in kaybolmasından beş gün sonra eve bir ambulans çağırır. Hemşirelerden devlet gizli bir test istiyor. Kanımı alın ve bana verin der. Buraya kadar belki bir şey yok diyebilirsiniz. Ancak iddialar şu yönde. Narin'in evde kanları vardı ve bu kanların temizlenmesi için anne şırıngadan aldığı kan sayesinde kendi kanını dökerek Narin'in kan örneklerini gizlemeye çalıştı. Her ne kadar günün sonunda bu durum Narin'in kanını temizlemiyor olsa da yine de buradaki niyet eğer doğruysa gerçekten yazıklar olsun. Devam etmeden önce şunu da bilmeniz önemli. Narin'in babası Ferit Demir'e oldukça sert suçlamalar yapar. Ferit Demir'in eğer köy halkı ile beraber konuştuğu röportajları gördüyseniz adam görevini en iyi şekilde yapmaya çalıştığı için sert sorularla soruyor. Dolayısıyla köy halkı tarafından veya Narin'in babası tarafından sevilmiyor. Arif Güran, Ferit Demir'in işini iyi yapmadığını, aileyi birbirine düşürmeye çalıştığından da röportaj esnasında bahseder. Aynı zamanda yine Güran ailesinin Ferit Demir'i tehdit ettiği de iddialar arasında. Bu durumu takip eden gazeteciler veya izleyiciler ise burada Arif Güran'a oldukça sert çıkar. Kızın hayatını kaybetti, en büyük şüpheliler ailenden ama hala söylemen gereken şeyleri söylemen yerine işini düzgün yapmaya çalışan, dolayısıyla aileni kötü gösteren bu adama suç atıyorsun derler. Otopsi raporlarına geçmeden önce ise Enes Güran'ın kolundaki diş izlerinin Narin'e ait olduğu sanılıyordu. Bu iddia hala ortada kalsa da yeni iddiayı duyduğunuz zaman mantıklı gelip gelmediğini siz karar verin. Narin görmemesi gereken bir şeyi abisi tarafından gördüğü zaman abisi Narin'i tutar. Ancak anne araya girip ayırmak isterken annesi Enes'i, yani kendi oğlunu ısırır. Bunun üzerine ise eve giren Salim Güran olayları durdurmak isterken Enes'e yumruk atar. Zaten bu yüzden Enes'in yüzünde şişlikler, morluklar vardı.
Bu iddiayı kanıtlayan en temel nokta ise Narin'in otopsi raporu. sekiz yaşında biri eğer boynundan sert bir şekilde tutulursa anında kırıklar oluşmaya başlar. Ancak Narin'de hiçbir kırık yoktu. Aksine otopsi raporlarında Narin'in boğularak hayatının alındığı ve son nefeslerini vermeden önce ağzından çıkan sıvının amcanın eline bulaştığı, zaten eline bulaştığı için de yine bu sıvının D N A örnekleri arabasının içerisinde de çıkmıştı. Ayrıca yine Nevzat'ın yeni iddiasına göre Salim Güran ailenin yengeleri ile ilişki yaşayan biriydi. Bunu da herkes biliyordu. Burada şöyle düşünebilirsin. Madem bu iddia doğru, madem bunu herkes biliyor, neden o zaman Narin bunu gördüyse hayatını aldınız? Herkes bunu biliyordu ama sesli söyleyen kimse yoktu. Ve Narin yaşının ve heyecanının getirdiği durumdan dolayı bunu belki de herkese bağırarak söyleyebilirdi. Ancak ben durumun böyle olduğunu sanmıyorum. Yani bana göre Narin iki kişinin ilişkiye girdiği anı görmedi. Zaten sekiz yaşında biri. Ne gördüğünü anlayabileceğini zannetmiyorum bile. Dolayısıyla yukarıda bahsettiğimiz iddia, yani abisini belki de köpeğe bir şey yapıyorken gördü ya da belki de bilmediğimiz tamamen farklı bir hikaye var. Bu arada devam etmeden önce şunu da bilmeniz önemli. İddiaya göre Salim Güran, Narin hayatını kaybettikten sonra tüm köy halkı ve imamla beraber bir toplantı yapar. Burada ise köy halkını Kur'an'a el bastırarak Narin hakkında kimse bir şey söylemeyecek diye yemin ettirir. İmam hakkında bu arada bilmeniz gereken detaylı bir bilgi daha var. Her ne kadar şu anda serbest kalmış olsa da polisin dediğine göre imamın telefonu içerisinden videoların içerisinde kendisinin de bulunduğu seks videolara veya çok sayıda porno videoların ortaya çıktığında söylemekte fayda var. Aynı zamanda en son gelen habere ve iddiaya göre savcılık üçlü bir ilişkiyi özellikle dava üstünde tutuyor. Yani Salim Güran, Narin'in annesi ve yengesinin üçlü bir ilişkisi olduğu davanın içerisinde geçtiğini söylüyorlar. Ve Narin'in görmemesi gereken tablo da bu ilişkiydi. Ancak ben bunun da doğru olduğunu çok fazla zannetmiyorum. Burada çok daha fazla farklı bir şeyler olabilir ve belki de bizim özellikle farklı yönlere bakmamızı istiyorlar. İkinci gelen ve yeni bir iddiaya göre ise Tavşantepe köyünde ritüeller, ayinler yapılmasıydı ve Narin de zaten bu ayinlerden bir tanesine kurban gitti iddiası. Büşra Sanay'ın iddiasına göre bin dokuz yüz kırk beş yılında yazılan Tavşantepe köyü bu iddiayı destekliyor. Bu kitap içerisindeki on dokuz rakamı oldukça önemli. Narin'in bedeninin on dokuz gün sonra bulunması ve aynı zamanda on bir yıl önce bir babanın oğlunu yine aynı köyde kaybetmesi ve yine on dokuz gün sonra bulunması da yine belki de Büşra Sanay'ın iddiasını biraz daha destekliyor. Bakın bu köy hakkında aslında daha çok fazla söylenecek şey var ama konuyu çok da saptırmak istemiyorum. Eğer bu köy hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak istersen, daha fazla videolar görmek istersen lütfen yorumlara yazmayı unutma. Bu dinleyeceğiniz kısmı ise özellikle videonun en son kısmına koydum. Eğer bir süreden beri piyasada sağlam bir laptop arayışı içerisindeyseniz Asus'un bu modeline bakabilirsiniz. Kısaca elinizde rahatça taşıyabileceğiniz, en son çıkan oyunları en iyi seviyelerde oynayabileceğiniz piyasadaki en iyi laptoplardan bir tanesine bakıyorsunuz. Hem dışarı çıktığım zaman işlerimi kolaylıkla halledebileyim, beni üzmesin, hem de istediğim şekilde istediğim oyunu oynayabileyim diyorsanız eğer şu bilgisayara bir bakmakta fayda var. Toz pembe bir dünyada yaşamadığımızı zaten biliyoruz ama bunları böyle bağıra bağıra günlük hayatımızda gördüğümüz zaman etkilenmiyor değiliz aslında.